Halit Ergenç ile mutlu bir evlilik süren ve sanat dünyasının örnek isimleri arasından gösterilen Bergüzar Korel yeni projesi için imajını yeniledi. iki bin dokuz yılında nikah masasına oturan Halit Ergenç ve Bergüzar Korel'in bu evliliğinden Ali, Han ve Leyla adında üç çocuğu dünyaya geldi. Bergüzar Korel, sosyal medyayı da aktif kullanan isimler arasında yerini alıyor. Güzelliği ve başarılı oyunculuk performansı ile ekranların aranılan yüzlerinden olan Bergüzar Korel, son dönemde doğal halini sosyal medyadan sık sık paylaşıyor. Türkiye'yi terk edip Londra'ya yerleşen Bergüzar Korel, uzun zamandır setlerden uzaktı. Güzel oyuncu yeni bir proje için setlere geri döndü. Hayranlarına müjdeyi sosyal medya hesabından veren Korel, yeni imajıyla görenleri şaşırttı. Her zaman esmer hallerine alışık olduğumuz ünlü oyuncu sarışın olarak karşımıza çıktı. Korel yayınladığı kareyi, "Sevgili Neslihan bir süre beraberiz, hoş geldin," notuyla paylaştı. Ünlü oyuncu, imaj değişikliği sonrası en yakın arkadaşı Esra Erol'a benzetildi. Bergüzar Korel'in son halini gören Esra Erol'dan da paylaşım gecikmedi. yirmi sekiz Ağustos'ta ekranlara dönmeye hazırlanan sunucu Esra Erol yakın arkadaşını paylaşarak, "Heyecanla bekleniyorsun," dedi. Esra Erol Korel'in kendisine benzerliğine dair ise yorum yapmadı. Esra Erol ve güzel oyuncu kısa süre sonra ise bir arkadaşlarının düğününde buluştu. Poz veren ikiliyi görenler ise benzerliklerine şaşıp kaldı. Siz Bergüzar Korel'in yeni halini nasıl buldunuz? Sizce gerçekten Esra Erol'a benzemiş mi? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.